Ada üyelik protokolünü 1999 yılında efendim müzakere çerçeve belgesini, etki raporlarını, uyum yasalarını hepsini inceledim. Hepsini baştan sona ve bu hepsi konusunda benim yazılarım vardır uzun uzun. Şimdi bunların hepsinde şunlar vardır. Bir, bütün metinlerde tarıma destekleri kaldıracaksın. Hapı yuttun bittin orada. Bakın tarıma destekleri kaldıracaksını kabul ettiğin an kesinlikle pamuk üretemezsin, pirinç üretemezsin.
Doğru.
760 bin ton dışarıdan pirinç alırsın. Efendim ve salçayı bile bakın dün bana telefon ediyorlar bir Bursa'dan salça fabrikatörü. Çin salçası dolaşıyor diyor. Çin salçası. Salçayı bile dışarıdan almaya başlarsın. İkincisi giriş çıkışını, malların giriş çıkışını, gümrükleri kaldır. Bak, tarıma desteği kaldırdın. Gümrükleri, duvarları da kaldırdın. Ondan sonra üçüncüsü özelleştirme yaptın. Şimdi diyorlar ki Avrupa standartları işçimize sosyal hak sağlıyor. Özelleştirmenin özü zaten işçinin maliyetini düşürmek. Diyor ki özelleştireceksin diyor. Özelleştirdiğin an başına gelen felaket şudur. İşçilerin önemli bir kısmının işçinin maliyetini düşürmek için sokağa atılması. Yani 1000 işçi çalıştıracağım ama 400 çalıştırdım diyor. Bir kere 600 işçiyi sokağa attın. İkincisi ücretleri aşağı çektin. Ondan sonra üçüncüsü sosyal fonları kaldırdın. Avrupa'nın bütün dayatmalarında işçi ücretleri aşağı çekilecek. Sosyal fonlar aşağı çekecek. İşçi maliyetleri düşürecek. Bunu dedikten sonra özgürlük olur mu? Bunun sonucu nedir? Sendikalar da tasfiye edilecek. Bakın Türkiye'de 4,5-5 milyona kadar varan bir sendikalı işçi vardı. Bugün ne oldu? 5-600 bine kadar düşmüştür. Yani bunlar hep Avrupa Birliği süreçlerinde yaşandı. Dördüncüsü faiz meselesine gelelim. Siz paranın giriş çıkışına kontrolü kaldırdığınız zaman kim kaldırtıyor? Tayyip Erdoğan mı kaldırtıyor? Ecevit mi kaldırttı? Diyor ki kaldıracaksın diyor. Kaldıracaksın diyor ve kaldırmışlardır. Çünkü kaldırmadan bu süreç ilerlemez. Madem liberalleşiyoruz diyor, para serbestçe girecek, serbestçe çıkacak. Serbestçe girip çıktığı zaman ve bütün bu ihracatınızla ithalatınız arasındaki ilişki baş aşağı döndüğü ve muazzam bir dış ticaret açığı verdiğiniz zaman ne yapacaksınız? Ancak bunu borçlanarak, borçlanarak, borçlanarak kapatacaksınız. Bu kadar yüksek borç ve rizikolu bir ülke, o zaman yüksek faiz. Yani yüksek faiz Tayyip Erdoğan'ın falan bir tercihi değil. İçine girdiğimiz Murat Karayalçın gelsin, o da yüksek faiz yapmak zorunda kalacak bu politikalarla.
Evet.
Onun için Avrupa'dan dayatılan bu program tarım için bir yıkımdır. Türkiye sanayisi için bir yıkımdır. Bir tek faizciyi besler. Bir tek faizciyi besler, bir de hortumculuğu besler. Bir de efendim borsa ve dolar vurgunculuğunu besler. O paranın giriş çıkışındaki olaylar. Buradan da özgürlük çıkmaz. Buradan Fethullah Hoca çıkar. Tarikatçılık çıkar. Türkiye'nin devletinin yok olması çıkar. Bir de Avrupa Birliği yalnız ekonomi değil ki. Şuradan ayılmıyor muyuz? Sana diyor ki Kürtler azınlık olacak, Aleviler azınlık olacak. Diyarbakır efendim özelleşecek. Kıbrıs'tan çıkacaksın. Ekümenikliği kabul edeceksin. Hani bu Avrupa Birliği iyiydi? Yani Murat Karayalçın geldiği zaman bunların karşısında aslanlar gibi duracak mı? Durması mümkün değil.
Peki ben Sayın Gül'e bir şey...
Şimdi mesela burada ilaveten bir şey söylemem gerekiyor.
Yani bu paket burada.
Ya
Bizi bir yandan bir iç hercümerce, kaosa, iç savaşa sürükleyen bir program var. Ve maalesef partilerimiz hala bizi iç savaşa sürükleyen bu programa teslim olmuştur.
peki Sayın Gül, siz aslında bugün belki de bugünün en Mehmet Gül açısından manşete çıkacak görüşü, ben Avrupa Birliği'ne kesin karşıyım dedi. Gerçi bu daha önceden de belki söylemişti ama bugün bu tablonun yanına bir de Avrupa Birliği'ne karşıyım, onlarla ilişkilerimiz sürsün ama ben Türk Birliği'nden yanayım dedi. Siz Sayın Perinçek, dünyanın bu gelişen sürecinde Türkiye'nin bu türden uluslararası oluşumlarda söz gelimi bir Türk Birliği'nin içinde olmasını mı yeğlersiniz? Yoksa dünyada yeni açılımlar olur, Türkiye'de orada yerini bulur mu dersiniz? Ne dersiniz?
Şimdi efendim önce Türkiye bölge ülkeleriyle yani İran, Suriye, Irak, Azerbaycan bir beraberlik kurmak zorunda. Neden? Bakın Amerika gelmiş bir kukla devlet kurmuş Kuzey Irak'ta ve oradan bir yandan Talafar'ı bombalıyor, görüyorsunuz. Suriye'ye doğru gelişmeye çalışıyor. Bir yandan Kerkük'e uzanıp petrol kaynaklarını ele geçirmek istiyor. Bir yanda Diyarbakır'ımıza, hatta Rize'ye kadar, Artvin'e kadar İskenderun, Artvin, Hakkari üçgenini Türkiye'den koparmak istiyor. Siz bu projeye önce İran, Suriye ile ve Irak halkıyla beraber hareket ederek direnebilirsiniz ve Amerika zaten burada batmıştır ve bu işi bitirirsiniz. Onun için öncelikli mesele bizim Türkiye, İran, Suriye, Irak, Azerbaycan. Bu bir. Tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. İkincisi Amerika gibi bir bela, yani biz istediğimiz için değil, biz Amerika'yla da dost olmak isteriz. Herkesle dost olmak isteriz. Ama gelmiş ben seni parçalayacağım diyor, haritamı yapıyor. NATO toplantısında benim subaylarımı o haritayı yansıtıyor. Siz ona karşı vatanınızı savunacaksınız. Bir de sizin cephe geriniz var. O cephe gerisi kimdir? Amerika'ya karşı belli konumlanması olan Asya ülkeleri. Rusya, Hindistan, Çin <coughs> Ve Orta Asya Türk Cumhuriyetleri. Demek ki Türkiye'nin birinci bir kere ittifak halkası bölge ülkeleridir. İkincisi de Avrasya dediğimiz ta Hindistan, Çin'e kadar uzanan bir cephe gerisidir. Zaten Amerika'da yazdığı raporlarda şunu diyor. Türkiye'nin diyor menfaatleri İran, Rusya ve Çin'le beraberdir diyor. Türk Birliği bunun içinde yapıcı ve çok olumlu bir rol oynar. Yani nedir? Eğer siz Amerika'nın size dayattığı işte Çin ve Rus düşmanlığı temelinde bir Türk Birliği savunuyorsanız bu Türk Birliği değil, Türk'ü ateşlere atmaktır. Çünkü bütün müttefikiniz olacak ülkelerle karşı karşıya getirmektir. Ama siz Türklerin birliğini, yani Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Kazakistan, hatta Tacikistan Türk olmasa bile, yani bu Orta Asya ve bunların birliğini siz aynı zamanda Rusya ve Çin ve Türkiye ve İran arasındaki bir birliği içinde bunları kaynaştıracak bir rol, bir köprü olarak görürseniz o Türk Birliği çok çok faydalı olur.
Çoğu Türklük de var.
Çünkü şimdi Türklerin hepsi mazlumları temsil ediyor. Bakın Arapların birleşmesi dünyanın çok yararınadır. Türklerin birleşmesi dünyanın çok yararınadır. Ama bu birleşme Çin ve Rusya düşmanlığı, Hindistan düşmanlığı vesaire temelinde değil, onları da kucaklayan ve onlarla da bize köprü oluşturacak bir birleşme olacaktır. Zaten asıl Turan da budur.
Yani
Bakın şimdi
size aslında çok akıl dışı bulmuyorsunuz aslında. Yani olabilir bir şey olarak görüyorsunuz.
akıl dışı olur mu? Çok yararlı. Yani bugün Türk Cumhuriyetleri arasındaki her yapıcı, olumlu, komşulara düşmanlık temelinde değil, komşularla da bizim ilişkilerimizi geliştirecek zeminlerdeki her türlü kültürel ve yaklaşmalar, alfabelerin birleşmesi, ekonomik dayanışmalar vesaire, bunlar dünya için çok faydalıdır. Yalnız Türkler için değil. Dünya için çok faydalıdır.
Peki saatte
Ama burada öncelik nedir? Bizim öncelikle İran ve Suriye ile hayati önemde bir ittifak zorunluluğumuz var. Bu önceliktir ve bizim geleceğimizi, mesela şimdi siz Özbekistan'la, Kırgızistan'la birleşerek Amerika'nın Orta Doğu'daki o saldırısına göğüs geremezsiniz. O ikinci bir halka ama bugün İran ve Suriye ile çok büyük beraberlikler var ve bakın şunu da söyleyeyim. Suriye'nin Başbakanı Naci Itri Türk'tür. Suriye'nin Genelkurmay Başkanı Hasan Türkmani Türk'tür. Yani Suriye'de de Türkmenler var, Türkmani, Irak'ta da Türkmenler var.
Mani.
Gidiyorsunuz
Tunus Devlet Başkanı
Her tarafta şeyler var. Çinliler yarı Türktür, Ruslar yarı Türktür. Yani bütün buralarla kaynaşılmıştır ve Turan'ı böyle bir ırkçı temelde değil de bütün o Asya coğrafyasının yüksek ki medeniyet burada. Bakın Avrupa medeniyeti çöküyor. Avrupa'nın değerleri diye bir şey yok. Avrupa'nın değeri şu: uyuşturucu, eşcinsellik bilmem ne. Yani Türkiye'ye siz bakın, hayır efendim, bakın şimdi ben buradan bütün yurttaşlarımı ve bütün milletimi uyarıyorum.
Hoşunuza gitti bakın. <laughs> Benden bekledim.
Avrupa'nın değerleri, Avrupa'nın standartları. Ben size Avrupa'nın standartını söyleyeyim mi? %80 İsviçre'de, Almanya'da daha yüksektir. Uyuşturucu kullanır liselerde çocuklar. Bu İsviçre devletinin tespitidir. İsviçre devletinin tespitini söylüyorum. Anne ve babaların %20'si, 5 anne ve babadan biri çocuklarıyla cinsel ilişkiye girer. Bakın, bakın Avrupa değerleri bunlar. Bu nasıl yapmayın?
Yapmayın bunu ya. Bunu somut veriler mi bunlar?
Ne demek?
Hangi bilimsel kaynak?
Evet. Evet bilimsel.
Yani.
Bakın, bakın yapmayını mapmayını yok.
ensest ilişkileri.